Bu çikolatadan bir oyun konsolu kolu mu? Bu oyun oynamaktan çok daha iyi. Her zaman tatlı bir atıştırmalığa varım. Vay canına. Benimki anlaşılan işinin uzmanı. Oynayayım mı? Hadi. Şuna bak. Acaba bunu kazanabilir miyim? Hey, ben de deneyeyim mi? Oyunun tam ortasındayım. Sıkıldım. Şu dönüşe bak. Hey, bütün atıştırmalıkları yiyecek misin? Sessiz ol, konsantre olmaya çalışıyorum. Bu tür bayağı hızlı olmaya başladı ha. Al, sana bu lazım. Julie, siparişin geldi. Oo, iyi. Julie gider, Kylie oynar. Direksiyon başına geçme sırası bende. Bekle beni, geliyorum. Oyun bitti mi? Umarım Julie farkına varmaz. Kafeinimi aldım ve devam etmeye hazırım. Ne? Oyunu daha bitirmemiştim. Bir açıklama yapacak mısın Kylie? Skorumu mahvettin. Üzgünüm, tamam mı? Hadi açalım. Güzel, isli eti severim. Bende ne var? Bende de aynısı mı var? Olivia'nınki kesinlikle daha büyük. Kokusu bayağı güzel. Bir sandviç iyi giderdi. Aslında bir tane yapabilirim. İzle ve öğren. Dilimleme zamanı. Gökten salam yağıyor. Ve harika bir sandviç oluşturuyor. Ne güzel değil mi? Ekmeği unutma. Acaba hepsini yiyebilir miyim? Devasa. Şimdi sıra tadım testinde. Evet, mükemmel. Çok leziz görünüyor. Acaba bu da o kadar lezzetli mi?
Benim kendi doğrama gereçlerim var. Bunu un ufak edeceğim. Aç ağzını. Hena! Bunu yapmak istediğinden emin misin? Of ya, ortalığı batırıyorsun. Bitti mi? Sanırım hepsi bitti. Ama şimdi ne yapacağım pek bilmiyorum. Hala mükemmel bir lokma var. Aa, evet, buna değdi gerçekten de. Emin misin? Açalım mı? Tada! Bence bu aynı Cinderella'nın ayakkabısı. Ama o kendisininkini yiyemezdi. Ağzım sulandı bile. Çok lezzetli. Seninkini açacak mısın Hena? Vay canına. Bunların yenebilir olduğunu sanmıyorum ama çok hoşlar. Bir deneyeyim. Önce ayakkabılar, sonra kıyafet. Bütün bunları nereden buldun? Keşke benim de şık bir kıyafetim olsaydı. Bakalım hele. Önce ayakkabılar. Benim kıyafetim niye değişmiyor? Çikolataya dönüşüyorum. Bunun olacağı hiç aklıma gelmemişti. Yaşıyor musun? Aa, bu çok tuhaf. Bir sonrakine hazır mısın? Baksana bu küçük köpek de ne kadar tatlı. Aa, akıllı köpek. En tatlı minik köpecik sen miymişsin? Acaba benimkinde de var mı? Aa, benimki gerçekmiş. Şu küçük kırışık burna bir bak. Gözlerinden bilgelik akıyor. Seni sonsuza kadar seveceğim. Evet, sonsuza kadar. Bir dakika. Senin için harika bir kostümüm var. Güzel kıza güzel bir elbise. İşte oldu. Şimdiye kadar gördüğün en tatlı şey değil mi? Bu çok sevimli. Bizim fotoğrafımızı çeker misin? Herkes peynir desin. Oo, mükemmel bir çift oldunuz. Bunları mutlaka sosyal medyaya koymalısın Tina. Harika görünüyorlar. Teşekkür ederim. Benim çikolata köpeğim çok sıkıcı. Ben de onun gibi gerçek bir köpek istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Çok istersen belki olur.
Hadi ama. Hadi yapabilirsin küçük köpecik. Bu kemiği istiyorsun değil mi? Lütfen küçük köpecik. Hadi git. Git dedim. Hadi. Neyse, denemeye değerdi. Sadece biraz yardıma ihtiyacı var. Git bakalım. Daha yakına. Ne kadar da akıllı bir köpeksin. Tina bak. Benimki kemiğine gitti. Evet, eminim gitmiştir. En azından benimki yere yapmıyor. Hey, bu çikolata çok güzelmiş ve bir atıştırmalığa hiçbir zaman hayır demem. Önce kimin başlayacağına karar vermek için oynamak ister misin? Of! Ha! Makas kağıdı keser. Şuna bak. Hiç gerçek bir mikrofonum olmamıştı. Bu şey açık mı? Açıkmış. Selam. 1, 2, 3. Hey, şunu tak. Her pop yıldızının buna ihtiyacı var. Aklında bin yaşa Tina. Ortalığı sallamaya hazır mısın? Vay canına. Bu sahne ışıkları da nereden çıktı? Lizzie'nin sesi ne güzelmiş. Pop'un yeni kraliçesinin önünde diz çökün. Söyle hadi güzelim. İnsanlara istediklerini ver.
You never needed. What was it all for? I don't know you anymore.
Bu iş böyle yapılır. Gerçekten de çok iyi bir şarkıcısın. Ama sıra bende. Vay canına. Benim mikrofonum biraz farklı görünüyor. Ben de şarkı söyleyebilirim. Ah, benim mikrofonumdan neden ses çıkmıyor? Benim sesimi kimse duyamayacak. Çikolatanın tadı üzgün olduğunda daha güzel gelir. Keşke benim mikrofonumun da tadı güzel olsaydı. Ben değişmeye varım. Şimdi herkes mutlu.
Hey, çikolata mı o? Senin mi bu? Dokunmayın mı? Hadi canım. Ufak parçalara ayıralım mı? Hiç pişman değilim. Çikolata neden bu kadar lezzetli bir şey ya? Ah, kendimi garip hissediyorum. Ne oldu şimdi? Bir anda yok oldu.
Aa, biz neredeyiz? Bilmiyorum ama burası çok güzel kokuyor. Bunun sebebi bu yaramazların çikolata gerçek yiyecek kapışmasına girişmeleri. Hey! Bunlar çikolatadan küçük çoraplar. Eminim lezzetleri kokuları kadar vardır. Benim tabağımda ne var acaba? Bu kokan şey o mu yoksa? Sanki eski pis... Eski pis olan da neymiş? Benim de aslında burnuma bir şey geldi. Dikkatli ol. İğrenç. Kokuşmuş çoraplarmış. Ha? Buradan çıksak iyi olur. Zehirli duman için koruyucu ekipman lazım. Önlemin fazlası olmaz değil mi? Burası resmen tehlikeli bölge oldu. Bütün canlılar uzak dursun. Zehirli cisme de uygulama yapmanın zamanı geldi. Hadi hızla püskürtelim. Bu çorapların işi tamam. Neler oluyor çocuklar? Onlar benim çoraplarım. Tuhaf şeyler sizi. Peki.